Yani bu sivilce çıkmak için bir bahane <laughs> arıyor bence. Bence kesinlikle herkesin elinin altında bulunması gereken bir yağ diye düşünüyorum. Herkese tekrardan merhaba. Bugün ne anlatacağım? Bugün bence dünyadaki insanların yüzde doksan sekizinin derdi olan sivilcelerden bahsedeceğim. Aslında sivilcelerin birçok nedeni var. Strese dayalı olabilir. İlaç kullanmış olabilirsiniz. Çok abur cubur yemiş olabilirsiniz. Mesela ben bir ay kadar önce kortizonlu ilaç kullanmıştım. yirmi iki gün boyunca. Ondan sonra çoğunlukla alnımda sivilce çıktı. Daha sonra bu yanaklarımda falan da çıkmıştı böyle birkaç tane tek tük. Ama alnımda gerçekten çok sivilce çıktı. Sivilcelerim işte bir ay önce ilk o zaman çıktı. Yani ilk derken hayatımda ilk değil tabii ki de. Ve eğer abur cuburu da bir tık fazla kaçırdıysam o zaman da çok çıkıyor. Çekirdek yediysem, normalde ben çekirdek sevmem. Çok çok nadir yiyen bir insanım. Ama yiyeyim gerçekten sabahına kesinlikle alnında sivilce çıkar. Çekirdek yiyip de alnında sivilce çıkmayan insan bence aşırı aşırı şanslıdır. Eğer bir de çok makyaj yaptıysam o zaman da benim yine yüzümde sivilce çıkmaya başlar. O da çok büyük etken. Bazı insanlarda stres zamanlarında, böyle çok stresli olduğu zamanlarda da çıkabiliyor. Yani bu sivilce çıkmak için bir bahane <laughs> arıyor bence. Ve regl zamanlarım yaklaştığında da benim sivilcelerim aşırı aşırı çıkmaya başlıyor. Yani benim ergenken aslında bu kadar çok sivilcem çıktığını hatırlamıyorum. Yani bu kadar çok çıkmıyordu gerçekten. Nedenini asla bilmiyorum şu an neden bu kadar çıkıyor. İşte saydığım nedenlerden dolayı, ama dediğim gibi ergenken yüzümde çok bir sivilce problemim yoktu benim. Gerçi şu an yine yok, tek tük var ama yine de var yani, yine de rahatsız ediyor. Mesela sivilce çıktığında ben asla sivilceleri sıkmıyorum. Sıkarsam hem yara kalıyor hem de daha çok yayılıyor aslında sivilce. Mesela buradaki sivilceyi sıktın ya, yanlışlıkla dokundum buraya. Aha tamam, burada da çıkar benim yani. O şekilde bir cildim var ki bence bu sadece bana özel değil. Genelde herkesin böyle olduğunu düşünüyorum zaten. Mesela ben kapatıcı uygulayacağımda da kapatıcıyı alıyorum. Direkt sivilcenin üstüne yapmak yerine önce elimin üstüne yapıyorum. Elimden alıp parmağımla sivilcelerin üstüne böyle pıtı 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 hareketlerle sivilceleri kapatıyorum. Eğer siz gidip direkt sivilcenin üstüne uygularsanız başka bir yerinize tekrar uyguladığınızda mesela atıyorum buradaki sivilce buraya geçecek, sonra buradaki buraya geçecek falan filan derken iyi bir şey yapmaya çalışırken aslında yüzünüzü daha da berbat bir hale getirebilirsiniz. Gerçekten bu hatayı yapmayın. Ki ben sivilcelerimle nasıl başa çıkıyorum, nasıl kurtuluyorum biraz da onu anlatayım. Ben Nivea'nın bu miseler makyaj temizleme jeliyle yüzümü temizliyorum. Onu da şöyle yapıyorum. İlk önce yüzümü bir ıslatıyorum. Daha sonra bu makyaj jelini Elimin üstüne koyuyorum. Elimden yüzüme sürüyorum. Daha sonra bu makyaj temizleme aletiyle bu uç kıllı kısmıyla yüzümün her yerini iyice köpürtüyorum. Gerçekten kuru kalmayacak bir şekilde iyice böyle köpük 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 köpürtüyorum. Daha sonra her yeri köpük köpük yaptıktan sonra bu arka kısmıyla, çok sert değil zaten burası, hem yüzümün kan dolaşımını hızlandırmak hem de gözenekleri daha iyi açmak için böyle bastırmadan masaj masaj yapıyorum. Bir de benim bu çenemin altında çok pütürlük olur. Orayı bayağı sürtüyorum. Yine böyle aşırı bastırmadan. Yine burun kenarlarıma yapıyorum iyice. Sivilcelerin üstüne çok getirmemeye çalışıyorum. Böyle hafif hafif yapıyorum onu da. Böyle çok dokundurup çekiyorum. Hani böyle haldır uldur yapmıyorum. Zaten yüzünüzü de bununla böyle haldır uldur yapmayın. Yarardan çok size zarar sağlayabilir. Eğer yüzünüzde aşırı aşırı bir sivilce varsa bu tarafıyla yapmanızı asla önermiyorum. Hele bunlar iltihaplı sivilce ise sakın yapmayın. Yanlışlıkla patlatırsınız ki sivilcelerinizi asla patlatmamanız gerekiyor. Dediğim gibi bu sizin zararınıza olur. Çünkü kurtulmak isterken hem sivilce izi kalır suratınızda hem de sivilce izini geçirmek gerçekten hiç kolay bir şey değil yani. Kolay kolay geçen bir şey de değil. İşlemleri yaptıktan sonra ben yüzümü iyice ılık suyla yıkıyorum. Daha sonra havlu yerine ben havlu peçeteyle yüzümün ıslaklıklarını alıyorum. İyice böyle kurulamıyorum. Hafif böyle alıyorum. Zaten çok hafif nemli kalıyor. Eğer sizin elinizin altında gül suyu varsa bu işlemleri tekrarladıktan sonra pamuğa biraz gül suyu döküp yüzünüzün her yerini tekrar bir gül suyuyla temizleyebilirsiniz. Daha sonra en önemli kısım olan, yani benim bu gerçekten mucize olan bir şey. Ben bunu yeni keşfettim. Daha önce bunu söyleyen var mıydı gerçekten bilmiyorum. Tabii ki de lavanta yağı. Daha sonra ben bu lavanta yağını alıyorum. Benim özellikle burada kocaman bir sivilcem vardı. Onun üstüne bir damla yapıyorum ve alnımın her yerinde vardı. İlk önce oradaki sivilcemin üstüne sürüp daha sonra elimle tüm alnıma yayıyordum. Eğer bu size yetmezse, tabii ben bunu sonlara doğru bu şekilde yapmaya başladım. İlk önce bu sivilcemin üstüne yapıp böyle ovduktan sonra, iyice yedirdikten sonra bir de bu tarafa yapıyordum. Çünkü gerçekten yüzümün her yeri sivilceliydi. Alnımın her yerine iki damla lavanta yağını iyice yedirerek sürdüm böyle hafif hafif masaj yaparak. Daha sonra bu yanaklarımdaki sivilceler için de parmağımı bir damla damlatıp yine aynı şekilde masaj yaparak yüzüme yaydım. Zaten lavanta yağı nane yağı gibi böyle ağır bir yağ olmadığı için korkmadan direkt yüzünüze uygulayabilirsiniz. Zaten makyaj temizlemede de kullanabilirsiniz aslında bu yağı. Böyle çok ağır bir makyaj yaptığınızda Pamuğa birkaç damla damlatın. Lavanta yağıyla hemen çıktığını zaten siz de göreceksiniz. Yani benim gerçekten mucizevi bir yağ bu. Bu işlemleri gece yapın. Gerçekten sivilcelerinizde bir sönme, hafif yok oluş göreceksiniz. Yani bu kadar net söylüyorum. Ben kendim gerçekten gözlerimle gördüm. Bu işlemleri yaptıktan sonra sabah uyandığımda gerçekten şaşırmıştım. Lavanta yağının bu kadar etkili olabileceğini gerçekten tahmin etmiyordum. Ben bayağı faydasını gördüm bu lavanta yağının. Bence kesinlikle herkesin elinin altında bulunması gereken bir yağ diye düşünüyorum. Bir de ben makyaj temizlemeyle yapmadığım zamanlar sabunla yapıyorum. Aynı sefa sabunuyla yapıyorum. Yine aynı şekilde bu yüz temizleme aletiyle sabunu iyice köpürtüp aynı işlemleri tekrarlıyorum. İlla böyle makyaj temizleme jeliyle yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi ben doğal sabunla da yapıyorum. Her gün makyaj temizlemeyle yapmıyorum. Ki her gün makyaj temizleme yapmak da yani gereksiz bir şey olur. Aşırı memnun kaldığım bir yağ. Herkese şiddetle öneririm. Tabi alerjiniz varsa bunun için hiçbir şey diyemem. Önce alerjiniz olup olmadığını aslında bir test edin. Eğer sizde yan etkisi yaparsa zaten kullanmayı bırakın ama bende hiçbir yan etkisi bırakmadı. Benim gerçekten çok memnun kaldığım bir yöntem. Eğer siz de bu yöntemleri denerseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Diğer videoda tekrardan görüşmek üzere.